Ah, ah. Ah, aman dişim. Sahi mi? Kabus dünyasında bile mi? Şu anda şimşek hızı kullanabilirim aslında. Ah. Matematik mi? Şu an kesinlikle kabus görüyorum.
Aranızdan kim tahtaya çıkmak ister?
Bayan Roland.
Sen çıkmaya ne dersin Bay Tennyson? <laughs> Yoksa birinin oyuncağı mı kırıldı?
Kırıldı.
Omnitrix olmadan bir şeyle nasıl dövüşebilirim ki? Bunu yapamam. Bunu yapamam. Güçlerim olmadan bir hiçim, asla kazanamam. Yapamam.
Ben öyle demezdim ben.
Evet.
Hex'in hayal gücü çok kötü. Sadece kötü şeyler düşünebiliyor. Ama sen öyle değilsin.
Şala sumna alu mana mana şanna bola mituvi.
Hey baksana Hex'i. Bu bir rüya savaşı.
Ah, kabuslar adına bu da ne? Ah!
Oo!
Ah!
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 İyi misin dostum?
Ben, bizi duyabiliyor musun?
Ben, bizi duyabiliyor musun?
Gwen, büyük baba.
Bir çıkış bulabilirsin ben. Hex'in o eski numaralarına kanma.
Evet, rüyalarına tekmeyi bas.
Hex'in eski numaraları.
<laughs> Ne dokunaklı. Gerçekten kaçabileceğini mi sandın? O küçük oyuncağın olmadan sen bir hiçsin.
Yanılıyorsun Hex. Beni korkutmayı deneyebilirsin ama kendini güçlü hissetmek için sihirli bir alet çalan kişi asıl sensin.
Hayır, bunu hiç sanmıyorum. Şimdi izninle...
Kapının rengi değişiyor.
Yalan söyledin. Bu yer üzerinde hakimiyetin yok Hex. Burası kabusların kadar benim rüyalarımı da seviyor.
Bu çok sıkıcı. Tekrar korkunç haline dön.
Aa, kusura bakma. Doktor Yıldırım Gülle ile randevuna çok geç kalacaksın yoksa.
Bay Hex, raporlar dosyalara kendi başına giremez.
Evet efendim.
Bu kadar işe yaramazını da görmemiştim.
Vay canına. Neredeyse kötü adama acıyacağım.
Ben! Oradan çıkman gerek. Kapı kapanıyor.
Onu ne yapacağım peki?
Beni bırakmanı istemedim.
Peşinden gidelim mi?
Hayır. Kapı kapanıyor. Eve gitme zamanı.
Atlamaya hazır mısın peki?
Hoşça kal dostum.
Rüyalarında görüşürüz dostum.
Aa! Aa, merhaba, düşüşümü yumuşattın.
İyi olmana sevindim.
Au, doktor. Oh, çok daha iyiyim.
Günde iki defa fırçala ve altı ay sonra tekrar kontrole gel bakalım.
Karanlık sokaklar, dişçiler ve Hex. Bugün pek çok korkunu yendin.
Hı hı. Kalamarlar hariç. Bence onlar hala